Oo. <laughs> Burnumun dibine giremedim. Öbürüyle gireyim bari. Dar olan. Bekliyor, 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 bekliyor. Buralar bitmiyor. Allah'ım buralar bitmiyor. Abi bu tıraş makineyle yapıldı ya. Merhaba arkadaşlar, ben Abdulkadir Sefi. Bugün sakallarımla karşınıza çıktım. Çünkü elimde bunları ortadan yok edecek bir cihaz var. Banggood'dan Kemei markasında bir tıraş makinesi var elimde. Artık PowerTech'in yerini doldurabilecek mi, dolduramayacak mı ona bakacağız. İncelemesini yapacağız, denemeleri yapacağız, düzeltmeleri, her şeyini yapacağız. Hatta saçta bile deneyebilirim. Buna benzer birçok testte uygulayacağım bir makine. Şöyle yakından göstereyim. Mavi rengini tercih ettim. Şimdi hemen bunun bir kutu açılışını yapacağım. Daha sonrasında ne gibi imkanlar bize sağlıyor hepsini deneyeceğim. Gözünüzün önünde daha öncesinde yaptığım tıraş makinelerinde ya niye denemedin diyenler oldu. Bunu mutlaka deneyeceğim diye uzun zamandır şu bana batan jilet gibi sakallarımı uzatıyorum. Ee, size feda olsun. Canınız sağ olsun. Evet. Rengi çok hoşuma gitti. Ağırlığı da fena değil. Evet. İlk intibam çok iyi. Bakalım. Plastik. Burası plastik. Plastik. Biraz daha yumuşak bir plastik burası. Şurası metali çok güzel. Hoşuma gitti. Yani çelik kullanmışlar burada. Dandik teneke bir şey değil. K M elli otuz bir diye şurada bir şarj göstergesi var. Başka da üzerinde hiçbir şey yok. Bir düğme. Bunun yanında şu stil düzeltme, yani e, küçük dokunuşlar yapacağımız düzeltme başlığı. Ben önem veriyorum buna. Çünkü e, şu zamanda sakal tasarımları çok ön plana çıktı. İnsanlar sakallarını güzelleştirmek istiyorlar. Bu onlara fayda sağlayacak. Ben de zaten kullanacağım yerlerde göstereceğim size. Bu normal başlık. Bundan farkı ne? Hmm. Bu biraz daha geniş. Bunu sanki saçta mı kullanacağız? İşte bakacağız. Bu daha ince tarak olarak. Bu daha geniş. Güzel. Şöyle burun kılları için her makinenin içinden çıkıyor. Şöyle küçük sıfır tıraş için elekli bir başlığı var. Peki bu neden var? Bakalım. Bunda da çünkü hmm, bunda taraklı kısım var. Hemen göstereyim. Düzeltme yerleri olan, elekli kısım, düzeltme yerleri olan. Biraz daha gelişmiş bir uç gibi göründü bana. Şuraya basarak hmm, çıkartıyoruz. Çok güzel.
Plastikleri dandiklik hissi vermiyor. Orasını çok beğendim. Yani güven veriyor bana. Şunlar da taraklar. Gerçekten e, ince düşünülmüş. Kesinlikle dandiklik hissi vermeyen e, <laughs> yani Çin mallarında böyle bir önyargımız var ama gerçekten artık geçiyor yavaş yavaş. Xiaomi gibi, Huawei gibi markalar geldikten sonra, Kemei gibi markalar geldikten sonra artık bu önyargılarımız bitecek bence. Onlar da güzel markalar yapmaya başladılar. Şu standı kurabilecek miyim bakalım. Aa, içinden tarak da çıktı. Çok hoşuma gitti. Stand bile dandik değil arkadaşlar. Evet, güzel bir kutusu var. Güzel bir standı var. Şöyle standa da bakın. Hoşuma gitti. Beğendim. Şimdi hepsinin testini yapalım. Benim sakalım üzerinde deneyler başlasın.
Evet, cihaz normalde bu başlıkla e, bizi bekliyor. Buradan kafasından şu hareketi iterek açıyoruz. Önce şekil verme, yani şuraları boşaltma aparatını kullanmak istiyorum. Bu şekilde ayakkabı gibi arkadan çıkarılıyor, önden takılıyor. Önce ayağın ucu, sonra arkası. Diş takılıyor, sonradan sert bir itiş yapacağız. Evet, bu kadar. Görüntü bu. Ne kadar ince yerlere girebiliyor, görüyor musun? Hemen bakalım. Daha iyi görünüyor. Diğer başlık var. Abi yumuşacık. PowerTech'ten sonra <laughs> tabii bu sakal için, bildiğin sakal için tam o harekete uygun. Ve tam istediğim yerlerin boyuna müdahale ediyor. Şurada mesela sakal sesi gelmiyor. Burada başlıyor ses. Şu sakala tersten girmiş olmama rağmen abi kibarlığını beğendim. Vay, hızlı hızlı yapıyorum. Oo. Abi hiç incitme yok ya. Çok güzel oldu. Şimdi deli dana gibi hepsine dalacağım. İncitme yok.
Bu yarısını bununla yapalım madem. Tak çıkarları çok basit. Sağlam yapmışlar. Kesinlikle bu ya. Bak şura var ya şura. Ölüm geçidi normalde. Benim buralar jilet gibidir. Böyle rahat rahat olmaz. Yani kaba davranırsam, bu hızla gidersem PowerTech'le mutlaka kaptırıyor. PowerTech'in zaten kaptırmasından çok şikayet ediyorlardı. Ee, yani o fiyatta o. O performans. Bu da çok pahalı bir şey değil ha. Abi çok iyi ya. Hiç odaklan. Şey, badem bıyık oldu. Sakal daha ince bıraktı. Sakal. Kesinlikle. Önce bununla kabasını alıp, şu başlıkta kabasını alıp bununla dibini almak daha mantıklı oldu. Bak, cihazı keşfediyoruz beraber. Müthiş. Ama her imkanı vermesi de hoşuma gidiyor. Bakın şimdi. Bu daha ince yapıyor işini. Evet. Dişler daha yakın, daha küçük. Az önce burnuma, e, dudağıma taktım ama acıtmıyor. Hadi şimdi de sıfır kesme performansına bakıp bitirelim. Elektriğin çalışma sesi biraz daha yüksek. Hadi. Ya. Bana ne olur kibar davran dedi. <laughs> Dur bakalım, diğerini deneyelim. Buna biraz ağır geldi. Benim sakallar. Ha, bu daha iyi. Bakın buralar jilet gibi yani. Övün, övünmek değil bu. Bir işe yaramıyor jilet olması.
Aa! Ne oldu? Yandaki bıçaklara denk geldim. Abi iyi yapıyor. Hani tıraşı güzel de yavaş mı, ben mi yapamıyorum? Neden? Ha. Parlama. Oo! Oo! Aa! Yaptığı yeri çok iyi yaptı. <laughs> Dokun, dokunuşa bak. Abi. Tamam, böyle böyle yapamıyoruz. Yukarı, aşağıdan yukarı sürekli yapmamızı istiyor ama sonuç iyi. <laughs> Burnumun dibine giremedim. Öbürüyle gireyim bari. Dar olan. Hadi oradan çekil. Abi girebildiği yerlerde çok iyi sonuç veriyor. Ama girememesi. Buraya girememesi. Evet. Burnumu e, makasa kaptırdım. Eksiklik. Yani diğerine geçmem lazım. Detay için. Bu arada sapın şu hareketlere çok iyi bir e, şeyi var. Açısı çok uygun yani. Güzel tasarlanmış. Bura, şura e, ara, ara oluyor herhalde. Küçük elekle gireceğim. Evet. Makine genel olarak önce kabasını al, sonra detayına gir mantığıyla çalışıyor. Ee, mesela önce sakalı şununla aldım. Detayına bununla girdim. Şimdi e, kabasını bununla aldım. Detayına bununla girdim. Gerçekten de öyle çalışıyor. Güzel. Abi bu tıraş makineyle yapıldı ya. Çok iyi. Yavaş oluyor fakat daha iyi oluyor. Hani Xiaomi'nin üç başlısından çok daha yavaş fakat sanki biraz daha mı iyi bilmiyorum.
Ama iyi. Bu tıraş iyi.
Gayet kaliteli bir tıraş makinesi çıktı. Yani açıkçası beklentimin çok üzerinde. Son tıraşımı da onunla oldum zaten. Sakal tıraşımdan bahsediyorum. Başlık seçeneklerinin olması, birazdan onlardan da bahsedeceğim. Nispeten sessiz çalışması, saçı sakalı tıraş edebiliyor olması, hatta vücut içinde kullanılabilir. Vücut içinde çok rahat bir şekilde kullanılabiliyor olması çok hoşuma giden özelliklerinden. iki saatte şarj oluyor. Şurada bir şarj ledi var gördüğünüz gibi. üç saatte bana hizmet veriyor. Bence güzel bir süre. Tam işte burada akıllara durgunluk veren soruyu soralım o zaman. Acaba şarj olurken çalışıyor mu? Evet, led ışığı kırmızı yandı. Şarj olurken kırmızı yanıyor. Dolunca yeşile dönüyor. Çalıştırıyorum. İşte süper. Süper haber. Şarj olurken çalışıyor olması güzel. Çünkü hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Mesela tıraş olacaksınız. Sabahleyin kalktınız, çalıştırdınız. Tık diye şarjı bitiyor bu arada. Ha, olmuyor. Gücü azalmıyor. Gücünü sonuna kadar normal kullanıyor olması da bence kalite göstergesi. Tık diye bitmesi önemli. Çünkü güçsüzleştikçe mesela PowerTech güçsüzleşiyor. O son tıraşların iyi olmamasına sebep oluyor. Bunda diyelim ki böyle bir sürprizle karşılaştık. Tık diye kapandı. Daha sonra hemen şarja tak, tıraşın ol, işine git. Şarj olmasını beklemene gerek yok. Bence güzel bir özellik. Ee, sevindirdi. Taraklı şekilde de kullandım. Taraksız şekilde de kullandım. Diğer başlıklardan bahsediyorum. Şimdi onların da tarak meselelerini göstereyim hatta. Şöyle ayakkabı gibi önce ucunu takıyoruz. Sonra arkasına itiyoruz. Taraklarla ilgili bir sıkıntı keşfettim. Şurada bakın numarasını da buraya yazıyorlar. on dört numara burada. Şuraya basıp aslında güvenlik kilidi var. Bu sayıyı artırabiliyoruz. Şu an yirmide mesela. Açı, açılırken basmayınca açılmıyor ama kapanırken serbest. Şimdi böyle olmaması lazımdı. Kapatırken de bu düğmeye basmamız gerekiyordu. İterken olmuyor. Gördüğünüz gibi açılmıyor. Mutlaka buraya basıp itmemizi istiyor. Fakat kapanırken e, olmuyor. E, bunda da sanki böyle e, saçta kazara çok da kaygan değil ama kayganlaşacaktır eminim yani. Bunun böyle olmaması gerekiyordu. Hem kapanırken hem açılırken e, dişliden kurtarmamız gerekiyordu. Bence bir eksiklik ama yumuşacık yani. PowerTech bana ne yaşattın sen ya? <laughs> Şu an bunun sesi çok hoşuma gidiyor. Bu arada tarak, tarakları da çok güzel. Yani gevrek değil, öyle kırılgan bir yapısı da yok. İstediğin gibi e, kullanabilirsin. Taraksız da kullandım. Taraksız kullanmayın yazıyor. Şu başlık var ya, o zaman başlıklardan tek tek bahsedeyim o zaman. Ee, şu başlık o kadar kibar ki. Yani sakalı direkt bununla tıraş etmek istedim. Ee, kaba sakalı zaten videoda görmüşsünüzdür.
E, bunu saç için çok iyi olacak. Saça da kibar davranacak. Öyle saç kapma, işte sakal kapma. Ne kadar hızlı yaparsam yapayım e, bana mısın demedi. Çok da kibar davrandı. Bunu çok sevdim. E, sadece biraz fark var. Diğerine geçmemizi gerektiriyor. Neden? Biraz kalın bırakıyor. Çok az. Sakal için söylüyorum bunu. Ee, daha sonrasında şununla inceden almamız gerekiyor şu başlık. Bunun biraz dişleri daha sivri. Zaten e, kullanım kılavuzuna dediğim gibi şey yapmayın diyor. Taraksız kullanmayın diyor. Fakat dikkatli kullanırsak sakalda e, çok yakın kirli sakal, yani çok ince kirli sakal bırakabiliriz. E, bence o başlığı da çok iyi. Zaten şunu da kullandım biliyorsunuz. Tarağı var. Tarağı olmasına rağmen şunu da kullandım. Şuralarda şekil verirken e, kullandım. Ama e, satış sayfasında çok fantastik işler için kullanmışlar bu başlığı. Onun da zaten fotoğrafını şu an sizinle paylaşıyorumdur. Daha sonrasında burun e, şeyini kullandım. Gayet verimli çalışıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Çatır çatır e, temizliğini yapıyor. E, burunda da ben bir sıkıntı yaşadım. Sıkıntıyı yaşadığım yerler neresi biliyor musunuz arkadaşlar? Bu elekli başlıklar. Şimdi öncelikle şu büyük elekliden bahsedeyim. Bu büyük elekli, eğer kirli sakalınız varsa, yani hem sakalı kısaltıp hem de sıfırlaştırmaya e, niyetliyseniz bununla yapın. E, çünkü şu kenardakiler kesiyor. Kenardakiler hem uzan, uzun sakalları kesiyor hem daha sonrasında ince bir kesim de yapıyor. Detaya giremiyor bu. Mesela burun altlarına giremiyor. Şu şuradaki çene kıvrımına giremiyor. Şurada bazı yerler kalıyor. Onu da şu elekliyle çözüyorum. Bu elekli de çözüyor ama arkadaşlar çok uzun sürede. Yani bu kadar uzun süre tıraş olmak ister misiniz bilmiyorum. Bunu zaten şöyle bir tarakla göndermişlerdi. Ve kullanma kılavuzunda ense tıraşı için kullanmışlar. Yani satış sayfasında ense tıraşı için kullanmışlar. Onun için kullanılabilir. Fakat ben sıfır tıraşı, günlük sıfır tıraş olacağım, Ee, bu makine bana lazım, bu, bu, bu makine beni kurtarır mı diyorsanız e, tavsiye etmem. Xiaomi'nin o üç başlı olan var. İncelemesini yapmıştım ben. Kanalımda bulabilirsiniz. O beş dakikada tıraş yapıyor. beş dakikada. Ha, bunun avantajı ne? Bu daha sıfıra yakın. Yani bu daha sinek kaydı yapıyor. Fakat en az yirmi yirmi beş dakika alıyordur en az diyorum. Çünkü bekliyor, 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 bekliyor. Buralar bitmiyor. Allah'ım buralar bitmiyor. Buraya daha gelmedik.
Yani eğer aceleniz varsa bu Kemei ile e, sıfır tıraş yapmayın. Sinekkaydı tıraş yapmayın. Başlarsanız elinizde kalır, böyle yarım yamalak olur. E, bir tek onda sıkıntı yaşadım. Yanında tarağın gönderilmiş olması hoşuma gitti. Gayet de güzel. Eşimin <laughs> kırmızı tarağını kullanıyordum. Diğer videolardan hatırlarsınız siz. Şöyle büyük saç taraklarının olması güzel. Zaten birazdan saçımı da tıraş edeceğim. Pandemi başladığından beri berbere gitmiyorum ben arkadaşlar. Kendi tıraşımı kendim oluyorum. O yüzden bu e, makinelerle ilgili videolar da yaptım. E, oluyor mu, olmuyor mu, nasıl oluyor diye videolarım da var kanalımda bir sürü. Oraya, oraya da bakabilirsiniz. E, genel itibariyle verimli buldum. Şöyle bir standı var. Şöyle yine bir göstereyim size. Stand sağlam, e, başarılı. Fakat içinden çıkmayan parçalar var. Mesela şu e, fırça, benim eski fırçam içinden çıkmadı. Ama e, kutu içerisinde fırça var yazıyordu. Burada bir de yağdanlık bölümü var. Yağdanlık içinde boş yer bırakmışlar. Onu kutu içeriğine yazmamışlar. Sadece fotoğrafında var. Yani kutunun e, kapağında yağdanlığında olduğu yazıyor. Yağ da içinden çıkmadı. E, fırça da içinden çıkmadı. Fakat gerisi harika. E, sakal tıraşı, kirli sakal tıraşı için çok iyi. Yani, yani çok iyi. Gerçekten çok iyi. Yani e, beğendim. E, saç tıraşını birazdan olacağım zaten. Sakalıma nasıl davrandığını bildiğim için saç konusunda da hatta başlayalım artık. Sak- saça da başlayalım. Çır çır değil mi? Evet. Ee, üniformamı giydim. Artık saç tıraşı için hazırım yavaş yavaş. Fakat hani eleklerle ilgili biraz ölümcül konuşmalar yaptım. Hani günlük tıraş olmaya tavsiye etmiyorum. Yoksa ben sıfır tıraş olacağım, böyle bir makinem varsa güvenebilir miyim? Güvenirsiniz. Bu seni sıfır tıraş eder. Gerçekten eder. Ee, seni açıkta bırakmaz. Ama her gün de bununla uğraşmak istemezsiniz demek istiyorum. Bu arada şu başlıklar tamamen yıkanabiliyor diyor. Şunu suyu suyun altında yıkayabilirsiniz. Ama ben şimdiye kadar bir berberin bunları e, yıkadığını hiç görmedim. Yağlıyorlar ama yıkamıyorlar, bilmiyorum. Yıkamak isterseniz yıkayın. E, ben eleklileri belki yıkarım. Çünkü elekler biraz sıfır e, tıraş ediyor. Biraz da vücuttan da bir şeyler götürüyordur diye düşünüyorum. O yüzden onları yıkayabilirim. Xiaomi'yi zaten yıkıyordum. O üç başlıklıyı zaten sabunla yıkıyordum ben onu. Bunu da yıkayabilirsiniz. Ama bu gövdeyi yıkamayın. Gövde su geçirmez değil. En küçük numaranın altı olması, yani bu tarak için, bu başlık için en küçük numaranın altı olması e, bence hoş değil. Diğer başlığa geçsem üç numara var. Bunda da üç numara var. Keşke dört olsaydı. Gözüm dördü ve beşi aradı. dört ve beş numara e, şeyde yok. Sette yok. Ay çok iyi.
Ya hiç yorulmuyor bile ya. Hızlı gideyim. Ah işte burada bir kez e, şey oldu. Çok hızlı da git, git, gitmemek lazım demek ki. Fakat sınırları zorlayabiliyorum yani bununla. on numarayı geçmek istedim. on numara tıraş edeceğim. İnsan cesaret de edemiyor işte. Ya demek istediğim şey o. Bakın. Gördün mü? Yani azıcık itse e, kafaya tık diye kapanıyor. Öyle şey olmaz. Hani bir de kısalma yönünde kapanıyor. Hani siz plan yapmışsınız. altı numarayı ayarlayacaksınız her yeri. O gidiyor. E, pardon artı değil. on numarayı ayarlayacaksınız. Geri altıya döndürüyor. Elinizden ayar bir kaçtı mı bence sağlıklı olmaz. Çok da derin gitmemesi için on dört numarayı da kullanabilirsiniz. Baksana abi. Oh, on dört numara bile rahat rahat kesiyor. Tamam, kafam rahat olsun. Önce zaten kalınla başlıyorum. Sonra inceltiyorum. Gerçekten kameradan zor ama tıraş makinesi videolarında sanırım en çok örnek görmek istiyorlar. E, tecrübe paylaşımında pek e, tatmin olmuyor insanlar. O yüzden tıraş da oldum. Tamamen cihazı kullandım. Hem deneyimlerimi anlattım hem de tıraşımı gösteriyorum. Sadece bir tarafı göstereceğim tabii ki.
Bir de başlık değiştirip şu favorilere bir girelim.
Orada kırmızılık mı var ya? Yara mı olmuş orası?
Ee, sesler berberdeyken duyduğum seslerle birebir aynı. Gerçekten motoru gerçekten çok iyi. Ee, motor kalitesini beğendim. Tarak kalitesini beğendim. Metal kalitesini beğendim. Aleti beğendim ben ya. Gerçekten beğendim. Hani bir de başlıksız kullanalım.
Abi aynasız çok zor ya.
Gördün mü? Çok fena bu ya. Bu ufaklık var ya, çok fena. <laughs> Yani sinek kaydı yapıyor gerçekten de. Bakın çok az bir uğraştım. Çok iyi sonuç veriyor. Evet, umarım e, fikir verici olmuştur. Ben gayet keyif aldım bu tıraştan. Devam edeceğim. Şimdi eşimden de yardım alacağım. Videoyu burada kapatıyoruz.